Merhabalar. Tarsus Gezi Rehberi olarak şu anda Tarsus'ta Ashab-ı Kehf tarafındayız. Şu anda aşağıda Tarsus'u görebiliyoruz buradan. Şöyle bir açıyı genişlettiğimizde de karşıya baktığımızda zaten Ashab-ı Kehf tepesinde olduğumuzu net şekilde anlayabiliyoruz. Ashab-ı Kehf'e çıkarken yolun kenarında yöresel ürünlerin satıldığı birkaç tane yer var. Buradaki otoparkta gelen ziyaretçiler için ücretsiz olarak düzenlenmiş. Şimdi Ashab-ı Kehf'in mağaranın olduğu yere doğru çıkıyoruz. Evet, Ashab-ı Kehf mağarasına girerken sol tarafta e, tabelalar gördüm ben. Burada İngilizce, Arapça ve Türkçe Ashab-ı Kehf'i anlatan tabelalar mevcut. Zaten Ashab-ı Kehf Arapçada mağara arkadaşları anlamına geliyormuş. Ashab arkadaş, ahbap, yaren anlamında. Kehf ise mağara anlamında olduğu için Arapçada mağara arkadaşlığı anlamına gidiyor. Burada Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetler hakkında bilgiler de var. Evet. Ashab-ı Kehf hadisesinin Kur'an'daki yeri olan Kur'an-ı Kerim yüz on dört suredir. on sekizinci suresi Kehf suresinin dokuzuncu ay- ayetinden yirmi yedinci ayetine kadar özet olarak Ashab-ı Kehf mağara arkadaşlarının kıssaları şöyle anlatılır diye burada bilgi var. Mağaranın hemen sağında bir de Ashab-ı Kehf Camii görüyoruz. Burada bir de cami var. Evet, şimdi mağaraya doğru iniyoruz. Burada bir uyarı yazısı var. Evet, bu mağaraya Dakyanus'un zulmünden kaçan yedi kişi sığmış ve bu mağarada tam üç yüz dokuz yıl uyumuşlar. Zaten Hristiyanlıkta ve Müslümanlıkta bu mağara, Ashab-ı Kehf mağarası kutsal bir yer olarak tanımlanıyor. Evet, mağaraya doğru inmeye devam ediyoruz.
Ben sanıyordum şey. Ben sanıyordum şeyde.
İşte burası Dakyanus'un zulmünden kaçan yedi insanın üç yüz dokuz yıl boyunca uyuduğu bir yer. Mağara. Ashab-ı Kehf mağarası dünyada otuz üç yerde bulunuyor. otuz üç yerde Ashab-ı Kehf mağarasının olduğu biliniyor. Türkiye'de de beş yerde bulunuyor Ashab-ı Kehf mağarası. Ee, bunlardan bir tanesi Tarsus, birisi İzmir, Efes, birisi Maraş, Afşin'de, bir yeri Diyarbakır'da, Lice'de. Ee, sonuncu ise, sonuncusu Sivas'ta Divriği'de yani beş ayrı yerdeki mağaranın Ashab-ı Kehf mağarası olduğu söyleniyor. Ama bunlar arasında herhalde en güçlü kanıtları taşıyan Tarsus'taki Ashab-ı Kehf mağarası. Zaten en çok ziyaret edilen yerde Tarsus Ashab-ı Kehf mağarası olarak geçiyor. Bir zamanlar hacı adayları otobüslerle hacca giderken hep Tarsus'a uğruyorlardı. Yani burası bir hac yeriydi. Hacca giderken uğranılan çok önemli bir noktaydı burası. Tarsus Ashab-ı Kehf mağarası. Mağaranın, bu mağaranın şimdi bu kısmından aşağıya doğru bir de iniş var. Oldukça zorlu bir iniş. Yani buraya inip de herhalde çıkamamak da var.
Evet abi.
Dikkatli olmak gerekiyor. Evet, burada küçük bir bölüm var. İnsanlar bu kayalara ellerini sürte sürte, bakın kaya resmen düzleşmiş, artık kayganlaşmış kaya. Buraya düşünsenize yüzlerce, binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce insan elini sürtüyor. Artık kaya parlak hale gelmiş. İnsanlar burada dualarını ediyorlar tabii aynı zamanda. Evet, yukarı çıkarken mağarayı gezdik. Şu an dışarı doğru çıkıyoruz.
Biz kaygan yere gittik.
Evet, bugünlük de bu kadar. Bugün Tarsus'ta, İslamiyet'te ve Hristiyanlıkta kutsal olarak sayılan Ashab-ı Kehf mağarasını gezdik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. İyi günler.